Yok. Tabii.
Görüyorum seni, görüyorum, sus.
Neredesiniz ya siz?
Aşağıdayız.
Aşağıda neredesiniz? Ben burada mı kaldım?
Ben birazcık atımla gezeceğim.
Aha.
Bay bay.
Ben de geldim ya. Neyse ben sana vurmayacağım hadi. Ben sen gideyim. Ben Arda'yı takip edeceğim.
Evet tamam. Takip et. Ben de kaçayım bari. Uy, en güzelim.
Buraya bununla geçebilir miyim?
Müthiş.
Buraya niye bununla geçemiyorum ya?
Ölümsüzlük totemini aldım elime.
Arda beni bekle Arda.
İnşallah işe yarar. Ya siz neredesiniz? Aha bismillah, nereye ışınlandım? Oo! Son anda çok güzel bir yere ışınlandım.
Arda ne yapıyorsun? Arda.
Ben de sizle takılabilir miyim?
Ya vurma Berat.
Tamam yanlışlıkla vurdum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ay işte oldum galiba ben gene.
Gel. Takip etsene ben.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Hey.
Geziniyorum sana ne?
Aa!
Senin yanıma ışınladım.
<laughs> Alo.
Emir yapma.
İyi, atını öldüreceğim.
Öldü zaten.
Aa, vuruyor bana. Vur vur. Vurabilir misin? Vur. Heh, vur. Vur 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 vur. Sen vur. Sen vur. Ben ne kadar vurabilirsen vur.
Ya kaç kaç ya kaç kaç ya. Ona da can gidiyor.
Yahu. Yahu. Bizim ev nerede?
Biz daha evin yerini bilmiyor.
Nerede ya bizim ev? Bizim ev nerede?
Hayır. Bakalım tepesindeyim.
Oy. Ben eve gel.
Bakalım tepesindeyim ya.
Ya gördük sen in oradan. <laughs> Oy bakkal tepesinde. Arda zaten burada at sürüyor.
Uy.
Ya ne yapıyorsun sen orada?
Uy. Hemen şimdi buradan aşağı nasıl ineceğim?
Ya sen sus, neyse boşver. Ben uyuyorum hadi. Siz de uyuyun. Aha düştüm.
Aa, öldüm. Oh, ayağımı kırdım.
Öldüm mü?
Oh.
Aa bu ne?
Ayağımı kırdım. Oh.
Ayağına mı kırdın?
Evet, oh, başım dönüyor.
Yalancı yalancı.
Aa, bayıldım.
Yalancı olduğun o kadar belli ki şu anda var ya. Şuraya koyayım bari.
Hayır ya.
Yalancı çocuk. Kesin biri şu anda eve geliyor değil mi? O gelen kişi kim? Neyse ben zırhımı giyeyim de mi? Ben aa gene düştüm.
Bak. <laughs> Sen evde niye çıplaksın?
Sen vur vallahi ne kadar vuracaksın. <laughs>
Allah Arda mı kırıyorsun?
Yo yanımda sen varsın değil misin?
Yok ben değilim.
Berat sen değil misin yanındaki?
Arda da burada.
Arda sen misin?
Arda da burada.
Ana Arda da oradaymış.
Ben şuralara cam koydum.
Bak koy. Gelme.
<laughs> Arda abi arkasından vur.
Gelme. Arda sen camları nereden alıyorsun?
Boing boing boing. Oy bana Arda.
Ben de.
Ya vurmayın.
<laughs>
O vuruyor. Ben niye vuruyorum? Ben o şuna vuruyorum.
Ya Emir.
Arda sen niye bana vuruyorsun?
Ben vurmuyorum.
Aha Arda yattı. Gel çekil biz de yatalım ya.
Hadi koydum hadi. <laughs>
Ya siz bu ne Arda, bu ne? Neyse ben uyuyayım.
Ne?
Of zırhım sıfır kalmış.
Evet.
Neyse ben uyuyayım. Oo, oo, çok güzel oluyorum. Aha sabah oldu.
Ha.
Ana bu git. Ben de niye almışsın iki tane cam var? Arda al şu camları. Arda.
Hop. Benim karnım niye hiç acıkmıyor?
Benimki de.
Ne yaptınız be şuraya, bu ne? Aa, 62'lik cam bırakmışlar. Bari 64'lük bıraksaydınız.
İki tane harcadım.
<laughs> Oy.
Bu ilk yaptım ben.
Oy. Yukarı git.
Emir kaç, bu ilk geliyor.
Efendim. Bu ilk ne?
Bu ilk.
Ne gitmeyeceğim.
O ne?
Üçsüz,
Oy.
bucaksız gelen bir adam.
Adam kim?
Adam Arda Sefa Karahan.
Ana ben acıktım.
O adam mı ki?
Ya ne?
Adam değil.
Karı.
<laughs>
Emir.
Ne?
Acıktım.
<clears throat> Acık ne yapabilirim? Slime'lara saldırı.
Para.
O. Ne diyorsun Arda? Alo Arda.
Şarjım bitiyor.
Yok ki ben.
Ya ben buraya geldim ama bu bize...
Aa ben tarladan alacağım biraz.
Ya siz ne alıyorsunuz? Ya bana bir tane ender faresi mi nedir o saldırıyor ikide bir.
Ender faresi saldırıyor.
Tamam.
Şuradan çıkayım mı?
Açılın, benimki hızlandı benim atım.
Aa, ne yapıyorsunuz siz atınıza falan?
Ya,
Benimki çok yavaş. Aha düştüm.
Ben hızlandırıcı iksir içtim.
Sen mi içtin atın mı içti?
Atım işte.
Atın nasıl içirdi?
Atın üstüne basıyorsun elindeyken.
He, yemin et. Ben havuzda yüzmeye gidiyorum.
Ben aç.
Siz geliyorsunuz mu?
Gelmiyoruz, ben işe gidiyorum.
ben de şey geleceğim. Benim var ya.
Ya benim işim niye var ki?
Ya sen boş boş otur.
Olur.
Dolan. Ben de şey gideceğim. Ben de ev yapmak istiyorum. Arda ne yaparsa ben de onu yapacağım.
Ben ev yap. Ben başkan nerede?
Başkan gel.
Ben havuzda yüzüyen başkan var. Oh yüzüyor.
Emir ben seni aradım.
Gel gel havuza yüzüyor gel.
Başkan havuzda yüzüyor. Da da da
Hı.
da. Ne var?
Ben ev yapabilir miyim?
Ben de istiyorum. Ay hocam. Başkan. Arda da.
İkinizden biri yapacak. Hanginiz?
Birlikte yapalım.
Emir ikimiz de yapalım.
Daha kolay. Hı hı.
Emin misiniz?
Hı hı.
Düzgün bir cevap söylerseniz kabul edeceğim. Hatta iki.
Eminiz.
Araba yıkama mı?
Hı hı.
Araba yıkama yeri mi yapacağım?
Evet.
Yardım ederim.
Hayır.
Niye?
Düzgün bir cevap lazım.
Sizin heykelinizi yapalım.
Ah ah ölüyorum.
Başkanım izin verirseniz ben araba yıkamacı yapacağım.
Hayır izin vermiyorum.
Niye izin vermiyorsun ki?
Ona izin vermiyorum, ben şunu izin veriyorum. Ben hatta size söylüyorum ki şunu yapın.
Hı. Sana heykel mi?
Heykel değil de bir tane böyle
Böyle.
böyle değil. Heykel gibi bir şey vardı ya. Böyle ne bileyim ayaklarından falan. Ama kocaman olsun. Ev gibi bir şey olsun.
Hocam siz ne istiyorsunuz ya? Ayıp.
Gizli sığınak gibi bir şey. 64 küp elmas.
Ya bir tane birimize mi sadece? Ben ama sıkıştım.
İkinize toplam.
Ben sıkıştım, ben sıkıştım.
Bölüşün. Nasıl sıkıştın?
Su kazanla. Seninle beraber sıkıştım.
Neyin?
Evet.
Oh, şöyle biraz şundan alayım da.
Öleceğim ama neyse. Arda yapmaya başladın mı sen?
Başlamadım.
Ben seni bekliyorum. Sen neredesin?
Ben birazcık...
Ben BİM'in oradayım.
Hı.
Bim mi? Bim nere?
Ben de BİM'e geliyorum. Bekle. Ben havuzun yanındayım.
Ay, ben bakkala geliyorum. Bakkaldan bir şeyler alacağım.
BİM mi bakkal mı?
Bakkal.
İyi gel. Arda neredesin?
Bakkal daha iyi.
Ben BİM'deyim.
Ya bunu kim yaptı buraya böyle?
Ben BİM'den çık.
Ha şeye gidiyor. Okula doğru.
Eve doğru.
Şundan alayım.
Ne haber lan?
Hocam. Koydum şöyle ücreti.
Arda bu sen misin?
Ha.
Hı?
Elmas mıymış be bunun karşılığı? Her şey 1.64 altın. Hocam elmas sende kalsın, boş ver, gerek yok. Ben aldım bunu. Elması altın aynı şeydir.
Hocam ne diyor?
Ya niye herkes birbirine hocam diyor?
Ya ne bileyim sen hocam dediğini değil.
Oh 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 oh. Doydum doydum doydum.
Hocam biz acıkıyoruz, ne yapalım? Nerede yiyelim? Beş parasız.
Benim evime şeye gelin.
Ben de sizin eviniz.
Kaymakamlığa gelirseniz veririm.
Ha, ne? Ben geliyorum.
Gel.
Aha ben hemen buradayım.
Uş uş olamam siz bırak. Yani kocaman slime'lar şey yapıyor. Kovalıyor. İki tane. Üç tane oldu. Geldim mama. La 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 la.
Tıklamazsan alamazsın.
Tık tık tık.
Gel.
Geldim.
Bekle gelme. Git be. Bir git. Geri gel. Bekle. Şimdi gelme.
<laughs> Ya bir şey gelme.
<laughs> Çık bir odadan. Kapıyı kapat. Tamam. Azıcık daha bekle. Tamam. Şimdi gelebilirsin.
Tak tak tak.
Bekle. Gel.
Hocam al senin yemeğin burada.
Oley. Gelmedi.
Al. Al sana yemek.
Uzaklaşsam sana geliyor.
<laughs> Arkadaşınla paylaş ye.
Kaç.
Paylaş onunla. Paylaşacağım onunla. Keserim seni.
Tamam şunu kardeş.
Keserim bak.
Arkadaş. Kız. Alo neredesin?
Ha ben
Arkadaş atları öldürme.
atımı bağlıyorum.
Nasıl bağlıyor?
Bekleyin şimdi ben geliyorum. Size bir yer ayarlayacağım. Siz oraya yapacaksınız.
Nere?
Aa bu kimin atı?
Heykeli yapacağınız yere şöyle.
Arkadaş sana 20 tane bir et atacağım.
Bir şey diyeceğim.
Kaymakamlığın önüne gelir misiniz?
Bu kimin atı? Benim atım içeride. Bu kimin atı?
Anam benim ki.
Gel at.
İçine koyar mısın?
Kaymakamlığın önüne gelir misiniz?
İp yok ki.
Ben de var, ben de var bir saniye.
Sen gel koy.
Bekle.
Kaymakamlığın önüne gelir misiniz?
Niye?
Gelir misiniz?
Bekle gelirim.
Gelmezseniz bir şey yapamazsınız.
Geleceğim geleceğim ama bekle bir. Ben altında geleyim mi?
<clears throat> Gel ya gel. Ama içeri nasıl gireceksin onu bilmiyorum.
At da içeri poklar.
Tövbe Arda.
<laughs> Hay bakalım doğru ben yola çıktım.
Gel şeye gel ama. İçerideki odama gel.
Arda sen neredesin şu anda?
Ya hadi gelsenize.
Ben geldim. Anam. Yine bana vuruyor. Atım da şöyle elektrik direğine bağlayayım.
Gel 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 gel.
Bir saniye dur. Geldim mi abi?
Arda sen de gel.
Ben atımı bağladım.
Arda gelir misin? Arda. Oğlum sen bekle, ben Arda'yı arıyorum.
Tık tık tık.
Alo Arda gel.
Geleyim mi? Orada buradaki zaten.
Aa, Arda burada mıymış?
<laughs>
Bende niye isimleriniz gözükmüyor?
Bu arada mı?
Vurma. Evet Arda.
<laughs>
Bende de gözükmüyor.
Ben de gözüküyor, ben ayarladım onu.
Gelin şimdi.
Anam orada seninki gözükmüyor.
Bir gelin ya. Şşt.
Ay baba.
Vurma birbirinize. Gel Arda sen de gel.
Benim oda. <laughs>
Çekilin. Gelin. Ne yapıyorsun?
Vay vurma.
Gelin.
Hadi gel lan odamdan çık.
<laughs> Gelin.
Oy vurma.
Vurmayın.
Ne oluyor? Bunları mı temizleyeceğiz?
Yok onlar temizleme. Gel ya gel.
<laughs> Nereye nereye?
Takip et beni.
5 saniye bekle. Nasıl geleyim?
Gel takip edin beni.
Uzak bir yere mi gideceğiz?
Yok çok uzak bir yerdeyim.
Atımla gidebilir miyim?
Hayır gelme. Atsız gel bir yere. Benim şimdi belirlediğim araziye mi yapmak istiyorsanız yoksa başka bir yere mi? Bence buraya yapın.
Ben. Burada ama hep su yeri var yani.
Kurtarın beni, slime'lar beni.
Bura mı olsun başka bir yer mi?
<laughs> Şurası olsun.
Emir ben hareket edemiyorum. Slime'lar beni öldürüyor.
Bura olursa size para vereceğim. Olmazsa...
Olsun.
Ana Arda öldü.
Ya dedim size.
<laughs> Hadi hadi.
Arda nasıl öldün ya?
Slime'lar öldürdü.
Hadi kaç tane slime var?
Dondu dondu dondu.
Ne dondu ne dondu?
<laughs> Ay durma.
Dur. Adam eşyaları bana geliyor.
Kaç.
Ben öldürürüm.
Lan içeride zombi var.
Ana. Ana.
Oğlum nasıl var?
Oo, kurt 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 kurt.
Evin içinde zombi var.
Hemen içinden de.
Evet.
Aa Arda ben sana bir şey verecektim.
Ana öldü.
Acıktın mı Arda sen?
Kurtçuk öldü.
Kimi? Arda'nın.
Yo. Aa, saldırıyor bana.
Emir neredesiniz siz?
Gıcı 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 gıcı.
Ben eve doğru yola çıkıyorum.
Gel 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 gle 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 gle.
Zıplarım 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 zıplarım.
Ya ne yaptınız? Yemek yoktu değil mi bende? Koyun eti koyun eti koyun eti.
Ben de Neredesin? Neredesin? Ben sana vereyim.
Slime'ların altında.
Lan lan nerede?
Aha aldım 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 aldım, sıkıntı yok.
Arda dur sana yemek vereyim.
Bekle bir bekle bir bekle bir. Bekle bir oğlum oğlum bir vurma oğlum. Bak çok ısırdın he.
Aa vuruyor.
Canım acıyor.
Vurma. Lan, lan oğlum bunu vuruyor bu.
Abim bak.
Ya yürü git. <laughs>
Ya bak ben seni besledim, bu hala vuruyor bana. Al.
Lan bir şey daha bana vuruyor. Allah ne vuruyor? Bu vuruyormuş.
Tarafından katledildi.
<laughs> Ya Allah Allah.
Ya siz kaç tane yaptınız?
Ya vurma bana. Hadi ben de sana bir şey atacaktım. Atıyorum.
At.
Benim belirlediğim araziye gelir misiniz?
Dur bu değil. Tamam. Attım.
Ya bırak.
Ne?
Ya Emir benim eşyalarım yok.
<laughs> Orada orada.
Orada var da burada.
Neredesin sen?
Nyam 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 nyam. Arkana binebiliyor musun?
Gel bak burada. Bazılarını ben aldım.
Ya niye?
Geri atacağım bekle.
Hepsini atacağım.
Tamam zaten. Zaten birkaç tanesini aldım. Ya var ya ben de kes. Ay!
Arda vurdu.
Ben vurmadım.
Arda gel şimdi.
Ya burada cuzlay var.
Bir tane sende kaldı.
Bak bu var.
O değil.
Bu var. Bir de şu var.
Ya gideyim.
Emir. O kırmızı şey benim değil. Ha bu benim değil.
Hangisi?
Ha bu.
<laughs> Tamam ver o zaman.
Hangisi?
Koyun yünü.
<laughs> O benim de değil o.
Gelin şimdi. Ya bir gelir misiniz?
Ya Arda da kümelere gitsin.
Ya siz mimar mısınız değil misiniz?
Enteresan.
Ne biz değil miyiz? Mimar.
Mimar mısınız değil misiniz?
Mimar.
Gelin o zaman yanıma. Yanıma gelin.
<laughs> Neredesin sen?
Hadi.
Emir sen neredesin?
Ha gece oldu. Gece yapamayayım ben.
Ay tamam var ya sizle başlayacağım ha.
<laughs> Ben hatırladım. Nasıl gözüküyor size? Nasıl?
Atıyla dolaşabiliyor ama ne hikmetse bina yapamıyor.
Ya gece. Na bu zombi niye senin aynı Arda? <laughs> Ben mi öldürdüm?
Hayır. Ya var ya.
Creeper. Creeper. Allah.
Ya hadi eve gidin, eve eve.
Ölüyorum.
Ya yürüyün siz hadi.
Gel ya vurma. Adamı öldürdü. Ya adamı öldürdü.
Ya gel buraya.
Adamı öldürdü.
Kovalayacak mısınız birbirinizi? Kim öldü?
Arda.
Nereye?
Adamı öldürdü, ben de onu öldürdüm.
Gel Arda. Arda biz eve gidelim, o kalsın orada.
Ya ben de geleceğim.
Evet, benim malzemelerim nerede?
Ne malzemesi?
Öldüm de.
Ben sizden önce.
Ya onu bilmiyorum. Arda gel, ben sana veririm.
Oo, bir şeyler bana vuruyor. Bu ne?
Geber.
Lan oy.
Gel Arda biz eve gidelim.
Ya. Ben kendime ev yapacağım.
Yap.
Ama bu evde benim demeğim var.
Ne yapalım? Kal o zaman.
Ya hayır, siz de koyma. Zombi yürü git. Zombi evi git.
Zombi nasıl eve girdi?
<laughs> Kendi eşyalarımı.
Zombi kaçırır mısın?
Benim eşyalarımı sakın ama sakın kullanmayın. Alacağım.
Ben de yeni bir ev yapacağım.
Vurma.
Ya vurmadım.
Aa, sana itaat etmiyorum.
Emir kendime yeni bir ev yapabilir miyim?
Orada size itaat etmiyorum. Orada size itaat etmiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Kırılıyor.
Ne yapıyorsun?
Sana ne? Sana ne? Sana mı soracağım? Hele güzel, hele güzel, hele hele hele. Hele sen var ya oğlum. Çok
<laughs> Ya ne yaptın?
Ya Berat ver kılıcı.
Ya yataklarım gitti. Niye çaldınız yataklarımı?
Ya al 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 gel al. Al. Koydum. Arda niye çıktın sen? Arda uçtu. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Hiç kötü, çok kötü bir videoydu. Bu videoyu YouTube'a atmayacağım.
Niye?
İşte.
Ya güzel oldu, güzel oldu.
Gel gel.
Güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Ne diyorduk ya?
Sağlıklı kalın, evde kalın.
Ha, aynen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın. Bay bay, görüşürüz.
Eminim bu videolar izlenmeyecek. Diz alacak.
<laughs> Tamam, dizi aldım da videos. Neyse. Dizi almasın. Like atıp abone olmayı da unutmuyoruz. Bay bay, görüşürüz.
Video çok kötü geçti.
Ya evet. Tabi.
Ya videoyu atmayalım ya. Video battı.